Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri İslam nuru ile şereflendiren, bizleri Müslüman bir anne ve babadan, Müslüman bir ülkede dünyaya getiren ve bizleri mübarek zaman dilimlerine eriştiren Yüce Rabbimize sonsuz kere hamdü senalar olsun. Her türlü salatu selam, her türlü tahiyyatü ikram, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve bütün peygamberlerimizin üzerine olsun. Yüce Rabbim şu vakte kadar ahirete irtihal eden bütün ümmeti Muhammed'e rahmet eylesin. Şu an hastanelerde ya da evlerinde herhangi bir hastalıktan dolayı şifaları veren Rabbimizden şifa bekleyen kardeşlerimize Yüce Rabbim şifalar ihsan eylesin. Değerli izleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi üzerine olacaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu insanlık tarihinin en önemli olayıdır. Onun dünyaya teşrif ettiği devrede dünyada ve özellikle Arap Yarımadası'nda insanlar her türlü değer ölçülerini yitirmiş, sosyal ahlak bozulmuş, küfür, şirk ve zulümler gönülleri karartmıştı. O dönemde insanlığın en çok muhtaç olduğu şey huzur, sükun, can ve mal güvenliği idi. Bütün bunları sağlayacak olan da ancak Yüce Allah tarafından gönderilen bir peygamberdi. Müslümanların Hazreti Peygamber gibi bir örneğe sahip olmalarının değeri çok büyüktür.
Ona itaat Allah'a itaattir. Onu can ve maldan öte sevmek kamil bir imanın göstergesidir. Hazreti Peygamber'i sevmenin bir ifadesi de onu anlayıp iş, aile, toplumsal hayatımızda onun prensiplerini günümüze taşımaktır. Bir Müslüman için uğruna verilecek sevgilerin en yücesi şüphesiz sevginin kaynağı ve bir ismi de Vedud olan Allah'tır. Müslüman Allah'a ve onun dostlarına engin muhabbet besleyen kimsedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Allah dostlarının önderidir. İlahi sevgiye ulaştıran bir rehberdir. İnancımızın ve ibadetlerimizin temelinde sevgi daima ön plandadır. Allah'a imanımız da sevginin eseridir. Çünkü şuurlu bir iman ve ibadet ancak sevilen hak mabuda yapılır. Bu sevme eylemi dilde kalmadığı, gönülde karşılık bulduğu durumlarda bir anlam taşır. Allah'a ve peygamberine olan sevgimiz emirlerine uymak ve yasaklarından kaçınmakla mümkündür. Nitekim Kur'an-ı Kerim bu sevgiyi ispatlamanın yolunun Resulüne itaattan geçtiğini şöyle vurgulamaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok merhametli ve bağışlayıcıdır. Bununla birlikte Yüce Allahu Teala Resulüne itaatin yanında müminlerden Hazreti Peygamber'in canını kendi canlarından bile üstün tutmalarını istemiş ve bu konuda şöyle buyurmuştur. En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummahatuhum. Peygamber müminler için kendi canlarından ileridir. Onun eşleri de onların anneleridir. Peygamberimizi canımızdan ve tüm sevdiklerimizden daha çok sevmek ancak onun yolunda gitmekle olur.
Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendisinin her şeyden, herkesten daha çok sevilmesi hususunda şöyle buyurmuştur. La yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve'n nasi ecmaîn. Sizden biriniz beni anasından, babasından, çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe tam manasıyla iman etmiş olamaz. İşte bu sebeple Hazreti Peygamber'e gönülden inanan ashabı ondan gelen emirleri büyük bir teslimiyetle yerine getirdiler. Ona derin saygı duydular, derdine ortak oldular. Ayağına batacak bir dikene bile razı olmadılar ve çok güzel bir söz söylediler. Anam, babam sana feda olsun ya Resulallah dediler. Hidayetin insanlara ulaştırılmasında ona her zaman maddi ve manevi destekte bulundular. Onu her şeyden fazla sevdiler. Bizim için bir lütuf olan Hazreti Peygamber'in Allah'ın elçisi olduğuna inanmanın yanında onu samimiyetle sevmeli, onun sünnetini öğrenerek kendimize rehber edinmeliyiz. Değerli izleyenler, milletimiz de asırlardır sevgili Peygamberimize derin bir muhabbet duymuş ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisinden ve bağlılığından dolayı çocuklarına onu hatırlatacak isimler vermişlerdir. Erkek çocuklarına Mehmet, Ahmet, Mustafa, Mahmud, Muhammed gibi isimleri tercih etmişler. Kız çocuklarına da Peygamberimizin hanımları ve kızlarının isimlerini koymuşlar. Ve Hatice, Zeynep, Ayşe, Fatma, Ümmü Gülsüm, Rukiye gibi isimleri koymuşlar. Milletin ordusuna adeta Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gözüyle bakılmasından dolayı küçük ve sevimli Muhammed manasına gelen Mehmetçik ismi verilmiş. Onun mensup olduğu askerlik mesleği ile icra ettiği görev ve hizmetinin önemini vurgulamak için de Peygamber Ocağı denmiştir. Topkapı Sarayı'nda mukaddes emanetlerin bulunduğu dairede gece gündüz ara verilmeden yüzyıllar boyunca Kur'an okunması teamül haline getirilmiştir. Bunlar gibi güzel uygulamalar Anadolu insanının Hazreti Peygamber'e duyduğu sevginin güzel tezahürleridir.
Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl beyti Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini zirveye taşıyarak onun muhabbetten yaratıldığını ve kaynağını ondan almayan bir sevginin değerinin olmadığını çok veciz bir şekilde açıklamaktadır. Enes radıyallahu anh'ten rivayet olunmuştur ki bir bedevi Resulullah'a gelerek kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Efendimiz kıyamet için ne hazırladın buyurdu. Allah ve Resulünün sevgisini dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ente ma'a men ahbebte, o halde sen sevdiğin ile berabersin buyurdu. Rabbim bizleri Allah ve Resulünün sevgisinden ve yolundan ayırmasın. Yüce Allah'ın sevgisine, hoşnutluğuna ve bağışlamasına ermenin yegane yolu Peygamberimizin yolundan gitmektir. Allahu Teala yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir diye buyurmuş. Ayeti kerime ile peygamberimize salat edilmesi emredilmiş. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar. Ey iman edenler, siz de ona salat edin, selam edin diye buyurulmuştur. Peygambere Allah'ın salat etmesi, rahmet etmesi, meleklerin salat etmesi, şanının yüceltilmesini dilemeleri, müminlerin salat etmesi de dua etmeleri, onun şefaatini talep etmeleri, yolundan gitmeleri anlamına gelmektedir. Salatımız Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle, şerefini yücelt.
Değerli izleyenler, Rabbimizden niyazımız şudur ki, ey vedud olan Rabbimiz, bize seni sevmeyi, senin sevdiklerini sevmeyi, kullarından en sevilene tabi olup onun gibi yaşamayı nasip et. Bizi senin sevginden, Habibinin sevgisinden mahrum bırakma. Bizi sevdiklerinin zümresine dahil eyle. Değerli izleyenler, sohbetimize bir soru bir cevap ile devam ediyoruz. Farz namazların 3. veya 4. rekatında sure veya ayet okuyana sehiv secdesi gerekir mi? Farz namazların 3. ve 4. rekatında Fatiha suresinden sonra bir sure veya ayet okunması sünnete aykırıdır. Ancak yanılarak sure okuduğunda farz olan ruku ve secdenin geciktirilmesine sebep olmakta ise de kıyam, kıraat mahalli olduğu için bu durumda sehiv secdesi yapmak gerekmez. Değerli izleyenler, sohbetimizi bir dua ile sonlandırıyoruz. Amin. Ya Rabbi, yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizlere ilahi rahmet hazinenden bol bol yardım ihsan eyleyip bizleri ibadetin, itaatin hayırlı ve nurlu yolundan ayırma. İman ve hidayet üzere devamlı olmayı, muttakilerin yolundan gitmeyi, şu kısacık dünya hayatımızı iffetimiz, şerefimiz ve haysiyetimizle geçirmeyi nasip eyle. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin senin yüce zatından istediği bütün hayırlı ve güzel şeyleri biz de senden istiyoruz. Onun sığındığı her türlü kötülükten biz de sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, İbadetlerimizi, dualarımızı, hayır ve hasenatımızı kabul eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.